Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finale yükselme mücadelesi. Ankara'ya, başkente hoş geldiniz. Daha önce Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmış iki takımın mücadelesi. Başkent temsilcisi, Türk futbolunun köklü kulübü Gençlerbirliği ve Karadeniz temsilcisi Trabzonspor birazdan kozlarını paylaşacaklar. Takımlar yavaş yavaş sahaya çıkıyorlar. Mücadelenin hakemi Mert Güzenge, yardımcılıklarını Hüseyin Aylak, Mert Bulut yapacaklar. VAR hakemi Koray Gençerler, Avar'da Cihan Aydın var ve dördüncü hakem Ömer Faruk Turtay. Düdüğünü çaldı ve maç başladı. Eryaman stadındayız. Ankara'da, başkentte. Trezeguet. Trezeguet gidiyor. Trezeguet sağ tarafa bıraktı. Visca çevirdi içeriye. Bardi. Bardi bıraktı. Şut kaleci. Trezeguet vurdu. Visca içeri çevirdi. Bardi burada. Düşerken verdi pasını. Top kaybı. Trezeguet'in pası. Visca, tehlike var. Visca'nın topuk pası. Yerden bir vuruş. Kaleci Ertuğrul. Yiğit Efe kafayla indirdi. Gençlerbirliği atak tazeliyor. Ensar. Ensar'ın pası. Bentley. Bentley yandan dışarıya. Müthiş vurdu. Top direği yaladı ve dışarı gitti. İşte şu açıdan bir seyredelim. Top doksanı sıyırdı. Şimdi Trezeguet ile etkili geliyor Trabzonspor. Visca da kanat değiştirdi. Mendy. Mendy şut şansı aradı. Vuruyor, savunmadan döndü. Kontra atak arıyor Gençlerbirliği. Bardi kaptırdı topu. Tehlikeli geliyor Gençlerbirliği. Oltan. Oltan ceza sahasında tehlike var. Kaleciyle karşı karşıya vurdu ve top ağlarda gol! Melih Bostan topu ağlara gönderiyor. Gençlerbirliği bir sıfır öne geçiyor. Dakika on dört. Gençlerbirliği bir sıfır önde. İşte ısrarla kendisi götürdü. Savunmadan böyle kurtuldu birer birer ve uzak köşeye topu bıraktı. Bu zeminde gerçekten yapılması zor işler bunlar. Gözüken o ki savunma da zeminden etkilenmiş. Burada arka direğe bıraktı topu. Top zeminde de sekiyor ve ağlara gidiyor. Bardi yapıyor ortayı arka tarafa doğru. Top sekti kafalardan. Ertuğrul çıktı aldı.
Şimdi Enis Destan. Enis. Out. Enis'in itirazı var. Ona uydu Mert Güzenge. Trezeguet. Visca. Çok klas paslar. Şut üstten dışarıya. Umut vurdu. Top üstten dışarı gitti. Şu zemine rağmen gerçekten çok iyi paslaşmış Trabzonsporlu futbolcular. Bardi geldi. Bardi vurdu. Kaleci Ertuğrul. Trezeguet'e gönderdi. Trezeguet göğsüyle indirdi. Sağ tarafta boşluk var. Visca'ya doğru. Visca. Bardi hareketlendi. Bardi kaleci. İkinci pozisyon. Savunma uzaklaştırıyor. Bu arada sakatlık var. Kaleci Ertuğrul sakatlık geçiriyor. Ceza sahasında hakem bekleyin dedi. Sonrasında Trabzonspor pozisyona girdi. Bardi'ye atılan top ve bir çarpışma orada. İlk yarının son düdüğü çalıyor. İlk yarıyı Gençlerbirliği bir sıfır önde tamamlıyor. Ve ikinci yarı başlayamadı. Erken girdi Enis Destan. Şimdi başladı ikinci yarı. Meunier getirdi. Visca. Visca, Meunier şut üstten dışarıya. Visca. Şimdi Umut Güneş sağ tarafa bıraktı. Meunier çevirdi. Umut ceza sahasında şutu kendi arkadaşından döndü. Visca vuruyor savunma. İkinci pozisyon kaleci. Müthiş bir karambol. Büyük bir tehlike. Özgür Çek uzaklaştırdı. Joaquin Fernandez vuruyor kafayı. Bardi. Mendy. Hakem topun üstünden atladı. Eren çok uzaklardan denedi. İşte burada top Enis Destan'dan döndü. Visca vurdu savunma. Bir şut daha. Yine gol gelmedi. Farklı açılardan seyrediyoruz. Ayaklar biraz fazla kalktı. Melih'in pası Kayode ceza sahasında yerde. Ve maçın hakemi hayır diyor, out diyor. İtirazları var. Gençler Birliği'nin kulağını gösteriyor. Bekle dedi Uğurcan'a. Pozisyon bu. Bekle diyor. V A R hakemi Koray Gençerler.
Sağ tarafa gönderdi. Orada süratine güvendi Enzaba ve sıyrıldı. Enzaba, Enzaba ceza sahasına doğru gidiyor. Girdi içeriye. Enzaba vurdu. İnanılmaz bir gol kaçtı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Oltan. Maçın tartışmasız en net pozisyonu. Oltan. Visca hareketleniyor savunmanın arkasına. Ona doğru Visca ceza sahasında son çizgide. Visca çevirdi arkaya. Bir kafa, savunma, kaleci karambol çizgide Musa uzaklaştırdı. Trabzonspor'un gole yaklaştığı an kafa vuruşu, kaleci direkt derken Musa Çağıran. Eren yapıyor ortayı. Visca, Enis, Visca, savunma ve kaleci. Pozisyon bu. İşte Visca etkili bir şekilde kullanamadı topu. Visca kullanacak. Visca yapıyor ortayı. Kafa vuruşu yandan dışarıya. Meunier. Visca yaptı ortayı. Kafa üstten dışarıya. Enis Destan. Yapmadı ortayı, pas verdi. Visca, Visca'nın ortası. Kafa vuruşu savunmadan gidiyor. Yandan dışarıya. Orta geldi içeri. Kafa vuruşu yandan dışarıya. Meunier. Orta. Trezeguet indirdi. Şut üstten dışarıya. Enis Destan. Trabzonspor beraberliğe çok yaklaşıyor duraklama dakikalarında. Gözler hakemde. Meunier. Yaptı ortayı. Bir kafa ve top ağlarda gol. Eren topu ağlara gönderiyor. doksan artı altı. Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Adeta bir son saniye golü. Trabzonspor beraberliği buluyor. Eren çıktı, sol bekten geldi, kafayı vurdu ve maçı uzattı diyebiliriz. Ve maç uzuyor. bir bir. Gençlerbirliği bir, Trabzonspor bir. Uzatmalarda yeniden birlikteyiz. Gençlerbirliği başlıyor.
Visca. Visca uzun gönderdi Trezeguet'e doğru. Trezeguet şut ve gol! Müthiş bir gol! Trezeguet! İlk uzatma devresinin son dakikasında Trezeguet topu ağlara gönderiyor. Müthiş vurdu topa. Mısırlı yıldızı Trabzonspor'un sahneye çıkıyor bu pozisyonda. İşte hiç beklemedi. Sert vurdu. Harika bir gol attı. Bu kez asist Visca'dan. Top yere inmeden çok sert vuruyor. Bu da V A R'dan gelen çizgi. Offside yok. Net bir şekilde geriden çıkıyor. Orta ceza sahasına tehlike var. Hamilton kontrol de edemedi, vuramadı da. Uzun bir pas Hamilton'a. Kafayla indirilen top Yatabare, Yatabare yerde kalıyor. Hakem hayır dedi. Mendy de sakatlık geçiriyor. Bir kez daha seyrediyoruz. Yatabare ayak uzattı topa ama yetişemiyor. Dakika yüz on dokuz. Orta geliyor. Ön direkte bir vuruş. Karar out. Korner bekliyor Gençlerbirliği. İşte bir kez daha seyrediyoruz. Gençlerbirliği oyuncuları topun Berat'tan dışarı gittiğini iddia ediyorlar. Uzun bir top. Sekiyor Meunier'den. Hamilton doldurdu içeri. Kafa vuruşu savunmadan geldi. Arka tarafta tehlike. Bir çalım. Gol pozisyonu. Şut. Kaleci Uğurcan. Ve maç bitti. Trabzonspor Gençler Birliği'ni uzatmalarda iki bir mağlup ediyor ve Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finale yükseliyor.